Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi adede in'amillahi ve iftali. Meded ya Hazreti Allah, meded ya Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, meded ya Hazreti Ali kerramallahu vecehu, meded ya Gavs-ı Azam Abdülkadir Geylani, meded ya Seyyid Muhammed Ruhi. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Cenab-ı Hakk'ın Seyyidimize ikram eylediği Fütuhat kapısındayız. Nur suresi altıncı ayet-i kerimenin tefsiriyle tefsir-i ruhiyeye devam ediyoruz. Dersimiz altıncı ayet-i kerimede beyan edildiği üzere Estaizu billah وَالَّذ۪ينَ يَرْمُونَ أَزْوَاجَهُمْ فَشَهَادَةُ أَحَدِهِمْ أَرْبَعُ شَهَادَةٍ بِاللّٰهِ اِنَّهُ لَمِنَ الصَّادِقِينَ. Allahu Zülcelal şöyle buyuruyor. O kimseler ki karılarına zina isnat ederlerse, kendilerinden başka onların şahitleri olmazsa, dört defa ve her bir şehadetinde şehadeti billahi diyerek kendisinin doğru söylediğine şehadet etmelidir. Allah-u Zülcelal'in bu ayeti kerimesi dersimizin adını belirliyor. Yanlış yoldan dönmeyenler. Hazreti Pir bu ayeti kerimenin tefsirinde şöyle buyuruyor yemin hakkında, çünkü ayet-i kerimede şehadeti billah kelime olarak geçmekte. Allah şahit olsun ifadesi var. Hazreti Pir şöyle buyuruyor, sonra beşinci bir kere şehadet daha yapar sa bu yemin aksi halde Allah'ın lanetiyle olayı desteklemek içindir. Çünkü bir şeyin varlığına delil olacak şey bir başkasının bu konu hakkında şahitlik etmesidir. Eğer şahit yoksa şehadeti billah ifadesiyle Kur'an-ı Azimüşşan'da kendilerinden başka onların şahitleri olmadığı halde dört defa ve her bir şehadetinde bu kelimeyi söyleyerek kendi sözüne Allahu Zülcelal'in şahit olduğuna dair eman veriliyor. Bu emanın selahiyeti ne enteresandır ki böyle bir durum karşısında dahi, yani Hazreti Ayşe validemize iftira edildiği durumda dahi Kur'an-ı Azimüşşan bize hayatımızın içinde nasıl hareket etmemize dair şer'i hükmünü Allahu Zülcelal Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın dilinden beyan ettiriyor. Anlıyoruz ki Kur'an-ı Azimüşşan bütün dert ve muzdaribiyetin içerisinden bizlere şer'i hükümler vererek hayatımızda atacağımız bütün adımların ve yönelimlerin biçimlerini izah ettiriyor. Yani hayatımızın içinde başımıza gelen her dert nihayetinde içinde mutlak surette bir hükmü ilahiyle Allahu Zülcelal'e yönelişimiz için bir imkandır ki o imkanlar şer'i hükümlerle beyan edilip hükme tabi olan insanların kurtuluşuna vesile oluyor.
Tefsir-i Ruhiye'de kelimemiz feşehadete, artık şahitlik etmek üzere. Bilinmeli ki bu ayet-i kerimenin bir başka hikmeti, sözlük anlamıyla bir başka inceliği mecburi bir beyandır. Çünkü şahit olunması beklenen herhangi bir insan yoktur yahut insanlar buna şahitlik etmek istememektedirler. O halde burada bir mecburi beyan vardır. Artık sona gelinmiştir ve kendilerinden başka şahitlerin olmadığı durumda şehadetin billahi ifadesi kullanılır. Harflerin tefsirine gitsek harfi fa burada faildir, kişinin kendisi. Harfi şınsa bu olaya ait olarak bir şehadet söylencesinin beklentisi görülmektedir. Harfi hu gizlenen bir gerçeği, harfi elif bir açıklayıcı beklentisi ve açıklayıcı gerçeğini daha doğrusu göstermektedir ki harfi dal görünen bir gerçekle karşılaşacağımızı ve sonda gelen harfi T ikrarı beyan etmektedir. Elif, dal ve T harfleri bir araya geldiğinde ikrarın söylemi zuhur eder. Bilinmelidir ki insan bu şehadetten sonra yalan söylediyse iflah olmaz. Çünkü insanoğlunun en tehlikeli şahidi Cenab-ı Hak'tır takdi, takdi, tabiri caizse. Zira etrafımızdaki insanlar bu şehadetlerinde hata, kusur, eksiklik yapabilirler. Ancak Allah-u Zülcelal'in herhangi bir kusuru, eksiği kesin ve katiyetle olmayacağından bu şehadetten sonra söylenecek her yalan adına Allah-u Zülcelal kendi ismini böyle bir yalana dahil etmeyeceğinden İnsanoğluna gelebilecek olan bela ve musibet o kadar büyüktür ki bu ayeti kerimeden sonra ele alacağımız yedinci ayeti kerimede lanet gündeme gelir. Şehade kelimesi belge vermek ve bir kurs sonrası ifadesiyle de anlatılır. Şahit olma, şahitleşme anlamında da yer almaktadır. İnsanın şehadeti insana bağlı değildir. Yoksa adalet terazisi olmazdı. Bir başka insanın şehadeti de aslında olmuş olan olayı gördüğüne dair kendi beyanatıdır. Ancak her şey melekler tarafından yazılmakta, Cenab-ı Hak tarafından görülmektedir. Bu yüzden şehadet aslında insana bağlı değil, şahit olan insanın da bu olayın içerisinde görgü tanığı olarak Cenab-ı Hakk'ın gördüğünü sözlü olarak beyan etmesidir. Öyleyse insanların şahitliği ve söylemleri yine Allah rızası için olmalıdır. Ve öyledir de.
Ayet-i kerimede işaret edilen odur ki insanın kendini şahit etmesi mümkün değildir. İnsan acizdir. Görüyoruz ki kendi başına kendi söylemiyle ben şahit oldum dese, ben kendime şahidim dese yetmiyor. Kesinlikle ayet-i kerime burada şehadeti billah ifadesi kullanılmasını bizlere emrediyor. Zira insanın kendi söylemi içerisinde belki bir abartı eksiklik olabilir. Bu durumda yaratıcısını hatırlaması, onun her şey gördüğünün bilincinde olmasını da bu durum gerektiriyor. Zihniyetin bilinci Cenab-ı Hakk'ın varlığı dairesinde daimen teyakkuz halinde olması gerekliliğini de bizlere bir kez daha hatırlatıyor tabiri caizse. O halde bu ayeti kerimenin bir başka hikmetiyle anlatıyor, anlamış olduğumuz üzere kendimize şahitlik etmemizin mümkün olmadığı durum bizim acziyetimizin bir başka şekilde ifadesidir. Zira Fussilet suresinin yirmi birinci ayeti kerimesinde Allahu Zülcelal şöyle buyurur. Estaizu billah ve galu li culudihim leme şehidtum aleyna galu endakanallahu lezî endaka kulle şeyin ve ve halakakum evvele merratin ve ileyhi turcaun. Onlar derilerine derler ki niçin aleyhimize şahitlik ettiniz? Deriler, o deriler de derler ki endakanallahu lezî endaka kulle şey'i. Her şeyi söyleten Allah bize söyletiyor derler. Size ilk defa o yarattı ve yine ona döndürüleceksiniz. Rabbul Alemine dönmeden döndüğümüzde bizim adımıza şahitlik edecek olanlar, yalan yere şahitlik edildiğinde de karşımızda mutlak surette o alemi berzahın ardından gelecek kıyamet meydanında da mutlak surette bizim aleyhimize eğer bir yalan söz etmişsek bize bir delil olarak konuşacaklardır. Bu organların, derinin, kafatasının, tırnakların, her şeyin konuşması adına insanın asla unutmaması gerekenlerdir. Demek ki vücudumuzun kendisi dahi bizim aleyhimizde biz yalan söylemesek dahi delillerini beyan edecektir. Hikmet-i âlâ odur ki Allahu Zülcelal mazlumun yanındadır. Yani şehadeti billah diyen insan şayet gerçekten de doğru söz üzere bu beyanatı sunması bir diğer taraftan Allahu Zülcelal'in mazlumu asla bırakmayacağına bir delildir. Onun yanında ona şahitlik etmek üzere hazır ve nazır olduğunun ifadesidir. Allahu Zülcelal'in mazlumlara karşı bir beraat hakikatini şu ayeti kerimeyle beyan ediyor olması, şehitlerin de şehadeti esnasında gördüklerine bir başka delildir. Gazze'de bugün yaşanan her türlü felaketin içerisinde şehit olan kardeşlerimizin büyük kurtuluşuna nazaran şahit olmayan insanoğlunun hali belki sonra pek çoklarının başına illet oluverecektir.
Müminun suresi doksan ikinci ayet-i kerimede bu sözümüze bir delil var ki Allahu Zülcelal şöyle buyurur. Alimul gaybi ve şehadeti feteala amma yüşrikun. O gaybı da hazırda görüneni de bilendir. Şehade, hazırda görünen. Allah onların koştukları şirkten çok yücedir. Çünkü mazlumlar hazır ve nazır olarak yaşarlar şehadeti. Onların şehadetlerine Rabbul Alemin bir bütün olarak kendisi bu beyanatı sunmaktadır. Efendim, birinci beyan ile bu ayet-i kerimenin inişi, nüzulü esnasında yaşanan hakikatlerle şunları bilmek gerekir ki Yahudiler Allah'ın üzerine yemin etmeyi hafiflik görürlerdi. Medineli münafık ve müşriklerse bizim sözümüz bize yetiyor ancak size yetmiyor derlerdi. Oysa ki insanın sözü iman ile beyan etti. Şehadeti billah ifadesi bu manasıyla dinler tarihi açısından ele alınsa ümmeti Muhammed'e verilmiş, son dönemde unutulmuş büyük bir nimeti ilahiydi. Kendilerini üstün görenler kesinlikle onlardan birisi Yahudiler olarak onlar Allah'ın üzerine yemin etmeyi bir hafiflik olarak görüyorlar. Bu aynı zamanda onların bela ve izzetten uzak hayatlarının Cenab-ı Hakk'a karşı kendilerinde bir artı, bir avantaj, bir üstünlük gördüklerinde bir başka delilidir. Bu ayet-i kerime indiği zaman da Müslümanlar için konuşan hem müşrik hem münafık hem de Yahudiler kendi sözleri kendileri yeterken arada ve en tepede tabiri caizse Allah-u Zülcelal'in varlığının bir kez daha beyanatını kesinlik ve katiyette kabul etmiyorlardı. Ancak hakikat bu beyanatla insanoğlunun yanında duran Cenab-ı Hakk'ın varlığının Müslümanlara vereceği gücün de bir başka işaretini taşımaktaydı. İkinci beyanat odur ki onların içerisinden yalan söyleyenler ya bulaşıcı hastalıktan yahut ağır ve pis kokulu bir ölüme düçar oldular. Hazreti Ayşe validemize iftira edenler, Peygamber aleyhissalatü vesselama, Ehl-i Beyt'e, Hulefai Raşidine iftira edenler, evliyaya, ulemaya iftira edenler, tarih boyunca ölümleri bu yalanları sebebiyle vücutlarının onlardan nefret etmesiyle yeni bakteri formlarının oluşmasına vesile olup büyük ve ağır yaraları sebep olmaktadır. Bilinmelidir ki şu ayet-i kerimede var olan ayn, sekerat halinde münafıkların halini anlatmak üzere Bab-ı Ali derslerinde yeniden inşallah işleyecek olduğumuz bir konu başlığına kapı aralamaktadır.
Üçüncü beyan odur ki, kimsenin sizi görmediği yerde dahi kötü söz söyleme şahitler hep vardır. İnsanoğlunun vücudu, benliği, kullandığı her eşyası onun için biraz şahittir. Üzerinde sesi, duyguyu, görüntüyü, ışığı, kokuyu her biçimde saklayan bu madde gün gelecek bu kötülüklerin her birisini yüzümüze tek tek vurabilecek olanlardır. O halde gün o kötü sözü herkes duymuyor, bir tek ben söylüyorum demekle söylemek bir müminin yapacağı iş değildir. Bir yerlere gömmek, tabiri caizse bugün ifadesiyle içselleştirmek, içinde bir yerlerde gömüp ve hatta oradan da kaybolup gitmesini Cenab-ı Hak'tan arzuhal etmek gerekir. Zira tövbenin hası işlenilmiş olan günahın dahi unutulmasıyla muteber bir hale gelir. Dördüncü beyan odur ki bildiğin ancak dört yanındır. Bir tependekilere bir de ayağının altındakiler vardır. İnsanoğlu sadece şöyle bir etrafına bakar ve şimdi kimse yok deyiverir. Bir iş işler, bir günaha düçar olur. Ancak bilinmeli ki bunlardan hariç bu dört yanın üzerindekiler de var, altındakiler de var. Her bir adımımızı kayıt altında tutan bir arz var. Her adımı atışımızı teyit eden bir sema var. İkisi bir araya geldiği zaman tam da o noktada o maddenin ne zaman konuşması gerekeceğini beyan etmek üzere onun notunu tutanlar var. O halde bu kadar çok kayıt altında olurken insanoğlunun Rabbül Alemin'in huzurundaki her türlü bela ve illete karşı kendi nefsine karşı mücadele etmesi esastır. El havas odur ki yüz otuz iki defa bu ayeti kerime okunsa bilekte meydana gelen sinir sıkışmalarına inşallah hayru hasan eyler. Bilim dünyası için söylemek gerekirse muhakemat aşamasında temel mantık unsurları beyan edilecektir. Elbette ayeti kerimenin esasları var. İçinden almamız gereken, bize düşen paylar var. Bilinmeli ki kötülüğüyle meşhur olmuş çağın kadın isimlerini kız çocuklarına vermeyiniz. Eğer yaşadığınız dönemde bir kadın ismiyle müsamma olmuş kötülüklere imza atıyorsa o ismi o dönem içinde çocuklarınıza vermeyin ki onlarla beraber kötü olarak anılmasınlar. Elbette bu isimler bazen muteber güzel isimler olabilir ama günümüzde güncel o asra, o on yılda çok kullanılan isimlerden bahsediyoruz. Bazen televizyonda, filmde, edebi eserlerde geçen bu isimler zaman zaman yeniden popüler olabiliyor tabiri caizse tırnak içinde. Bu isimleri kullanmamak gerekir ki çocuklarımız o dönemin kötülükleriyle beraber anılmıyor olsunlar. Elbette ki Hazreti Fatıma'nın Fatıma'sı, Hazreti Ayşe'nin Ayşe'si, Hazreti Hatice'nin Hatice'si, bunlardan bahsetmiyoruz.
Ama güncel isimlerimiz var konulması caiz olan, ancak öyle isimler ki bir sanatçıya ait ya da bir zalime ait, zalimiyle meşhur olmuş bir isme ait, olabildiğince uzak durmakta fayda var diyor esas tabirinde. Zor da dahi yemin etmemeye gayret edin. Zira yemin Allah'ı şahit tutmaktır. Ufak bir hata, küçük bir eksiklik durumun vehametidir. Şahit tutacağınız varlık Allahu Zülcelal'dir. O halde burada en önemli ve en kıymetli, belki dini mübin adına, belki ümmeti Muhammed adına yaşanacak bir problem için söylenebilir. Ancak insanın kişisel heva ve hevesi yahut bir anlık problemi çözmek adına bunu söyleme gayreti, yemine başvurması doğru değildir. Bir insana şahit olarak toplum onaylıyorsa o kişi kurtulmuştur. Ümmeti Muhammed'in arasında hayır üzerine yaşadı, hayır üzerine mücadele etti denilmesi o insanın ölümünün ardından onun hayırla bir diğer aleme geçişine vesiledir. O halde etrafımızda bizim iyiliklerimiz şahitler olarak yeticidir. İyiliği yaparken kimsenin görmemesi için verilen mücadele yanında elbette o yapılan iyiliği görenler vardır. Onların Allah-u Zülcelal huzurunda şahit oldum ya Rabbi demesi ve hatta meftanın daha o e, defnedilmeden önce sorulan sualde şahit olduk söylemi oldukça muteberdir. Nefse yalan söylemesinin asla izin verilmemesi işte bunun için mühimdir. Zira hayatı yalan olarak başlayanlar, yalan söylemeyi hafife alanlar hayatlarının önemli bir kısımlarında ne yazık ki iftira illetine düçar olmaktadır. Cenab-ı Hak bizleri bu kötülükten alıkoyması dileğiyle bir diğer tefsir ayetimizde buluşmak niyetiyle Allah'a emanet olun.